Yıllardır yaşadığım şehirden üniversite için bile ayrılmamışken şimdi mesleğim gerekçesiyle ayrılmak çok zor geliyordu. Yeni insanlar, yeni mekanlar ve yeni bir hayat. Açıkça söylemek gerekirse biraz korkuyordum. Çünkü hayatım boyunca hep çekingen biriydim. Ve yeni insanlarla iletişime geçmek beni çok geriyordu. Atanacağım şehri ilk öğrendiğimde strese girmiştim. Sürekli düşünüyordum. Orada nasıl yaşayacağımı, kimlerle takılacağımı, o şehre alışıp alışmayacağımı ve en sonunda düşünmekten başıma ağrılar atıyordu. İlaç kullanarak uyuyordum. En çok da yaşlı annem ve babamı tek bırakmak beni endişelendiriyordu. Tek çocukları olduğum için hep onların yanındaydım ve onlara ben bakıyordum. Fakat şu an yalnız kalmak zorundalardı. En sonunda dayanamayıp dışarı çıktım ve lise yılından beri tek arkadaşım olan Yusuf'un yanına gittim. Birileriyle sıkıntılarımı paylaşmam gerekiyordu. Yusuf'a her şeyi anlattım. Ellerim titriyordu. Beni sakinleştirdi ve konuşmaya başladı. Bak dostum, dünya alem başka şehirlere gidiyor. Üstelik sen bu kadar emek verip doktor olmayı başardın. Emeklerini, yatırdığın paraları düşün. Onları nasıl hiçe sayarsın? Oraya gidince en başta zorlanırsın ama emin ol ki sonradan alışacaksın. Ve çevren olacak. Hatta belki de hayatının aşkını bile orada bulursun ha. Deyip sırtıma vurdu ve gülmeye başladık. Sonra da ekledi. Dostum, annenle baban için endişeleniyorsan merak etme. Ben buradayım. Ne ihtiyaçları olursa yardımlarına koşarım. Kendi annemle babam gibi. Gözün arkada kalmasın. Fazla düşünme bunları. Gidip internetten atanacağın hastane yakınlarındaki ev ilanlarına bak. Haklısın diyerek dizine vurdum iki kez. Ne zaman yola çıkıyorsun dedi. Birkaç güne gideceğimi söyledim. Tamam o zaman. Sen artık hazırlanmaya başla. Oyalanarak vakit kaybediyorsun diyerek ayağa kalktı. Ben de kalktım ve sımsıkı sarıldım. İyi ki varsın. Sen olmasaydın ne yapacaktım dedim. O da güldü. Sonunda eve geldim. Güzel bir duş aldım. Hemen bilgisayarın başına geçerek atanacağım Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin konumunu açıp yakınlarındaki kiralık ev ilanlarına baktım. Birkaç tanesini gözüme kestirmiştim. Hastane ile 10 dakika yürüme mesafesindeydi. Onları kaydettim ve başka ilan var mı diye göz gezdirirken birden aşağılarda bir yazı gördüm. Başlık şu şekildeydi. Doktorlar teker teker kaçıyor. Cin istilasına uğrayan hastanede delilere musallat olan cinler.
Diye devam ediyordu. Yeni bir sekme açarak bahsi geçen olayı arattım. Bir sürü yazı vardı. Hepsini tek tek okudum. Denilene göre hastanedeki psikolojik hastalara cinler musallat olmuştu ve hastalar doktorlara saldırıp etrafı yağmalıyorlardı. Onun dışında ise yorumlara baktığımda oradan ayrılan bir doktor hastanede garip sesler duyduğunu, orada biraz daha kalsaymış kendisi de hastaları gibi bir deliye dönüşecekti diye bir yorum yazmıştı. Daha fazla dayanamayıp laptopu kapattım. Gidip elimi yüzümü yıkadım. Saçmalıktan başka bir şey değildi bunlar. Hayatım boyunca böyle şeylerden korkmamıştım. Şimdi uydurma hikayelerden korkacak değildim elbette. Akşam yemeği vakti gelmişti. Fakat canım hiçbir şey yemek istemiyordu. Hasta olan annem ve babamın odasına gittim. Uyuyorlardı. Gidip onları öptüm ve oturma odasına geçtim. İçimi nedense bir tereddüt sarmıştı. Koltuğa uzandım ve düşünmemeye çalışarak uykuya daldım. Çok kötü kabuslar gördüm. Gittiğim şehirde yalnız başımaydım. Hastalar etrafımı sarmıştı. Kimsem yoktu. Nefes alamıyordum. Annem ve babam gülümseyerek beni izliyorlardı. Yusuf'un sesi geliyordu. Korkma geçer, alışacaksın. Çevren olacak. Hastalar üstüme üstüme geliyordu. İnternette okuduğum yazılar gözümün önüne geliyordu. Bir haber spikeri ruh ve sinir hastalıklarını cinler bastı diye konuşuyordu hararetli bir şekilde. Çığlık atarak olduğum yerde doğruldum. Bir oh çekerek sadece bir kabustu dedim içimden. Ter içinde kalmıştım. Sabah ezanı okunuyordu. Aman yarabbi. Akşam yemeğinden beri uyuyordum. Gidip abdest aldım ve namaz kıldım. Bir Yasin okuyarak annem ve babamın odasına gittim. İkisi de mışıl mışıl uyuyorlardı. Kapılarını kapatarak odalarından çıktım ve laptopumun başına geçtim. Birkaç komik video izleyerek kendime gelmeye çalıştım. İstemeden de olsa elim arama butonuna gitti ve hastanenin adını yazdım. En başta hastanenin sitesi çıkıyordu ama aşağılarda hep manşetler vardı. Büyük harflerle yazılmış. Birkaç tanesine baktım. Hep aynı şeyler yazıyordu. Uydurulmuş bir yalandan başka bir şey olamazdı. Sinirlenip laptopu kapattım. Yarın yola çıkacaktım. Bu yüzden gidip birkaç şey almalıydım. Hazırlanıp dışarıya çıktım. İhtiyacım olanları bir listede toplamıştım. Bütün her şeyi aldıktan sonra bir simitçi dükkanına gittim. Bir çay, bir simit alarak kahvaltıya koyuldum. Saat 10'a geliyordu. Kahvaltım bittikten sonra Yusuf'a mesaj attım ve konum attığım yere geldi.
Ona yarın gideceğimi ve internetteki ilanları anlattım. Kafasını kaşıyarak, "Oğlum, bunlar uydurulmuş basit hikayeler ama seni ürpertiyorsa sen bilirsin. Bunca yıllık emeğini çöp edebilirsin kardeşim," diyerek güldü. Ben de güldüm. Korkmak çocukçaydı. Ha dedim, yeni hatırlamış gibi. Annem ve babama bakıcı bulmam lazım. Sen göz kulak olursun ama onlara yemek yapacak, evi temizleyecek biri lazım. Tanıdığın birileri var mı Yusuf? Dur bir düşüneyim, dedi. Sonra gözü büyüdü. Benim teyzemin 23 yaşında torunu var. Akşama kadar evde oturuyor. O ilgilensin. Tamamdır Yusuf, sana güveniyorum. Aylık ona bir miktar para göndereceğim. Hem ev ihtiyaçları hem de kendi parası olacak içinde. Sonra da sırtıma vurdu iki kez. Bir valiz satın alarak evin yolunu tuttum. Yapacak bir sürü işim vardı. Fakat hiçbirini yapamıyor gibi hissediyordum. Eve vardığımda akşam olmuştu. Odama geçip dolaptan eşyalarımı çıkardım. İşe yarayan olan her şeyi valizde doldurdum. Eskileri de çöpe atmak için ayırdım. Sonunda bitmişti. Şimdi sıra bilet almaktaydı. Hemen telefonumdan bir otobüs bileti aldım. En önlerde. Başka yapacak bir şeyim kalmamıştı. Biraz dinlensem fena olmazdı. Sabah ezanına doğru uyandım. Elimi yüzümü yıkayıp giyindim. Annem uyanmıştı. Hasta haliyle. Hemen gidip koluna girdim. Onu öptüm. Biraz konuştuk. Babam da uyanmıştı. Oturup biraz konuştuk. En sonunda gitme vaktim gelmişti. Valizimi aldım. Onları son kez öperek dualarını aldım ve evden çıktım. Otogara gidene kadar düşündüm. Sonunda otogara varmıştım. Hemen otobüse bindim. Bir gün sürecekti yolculuk. Gözlerimi kapattım. Uyudum. Geri kalan vakitler ise kitap okuyarak geçirdim. Vardığımızda sabah olmak üzereydi. İndim ve valizimi almak için bekledim. Aldıktan sonra bir taksi çevirerek konumu söyledim. Yeni kiraladığım eve gidiyorduk. Hastane ile yürüme mesafesindeydi. Taksi ücretini ödeyip evime doğru yürüdüm. Ev sahibi beni bekliyordu evde. Kapıyı çaldım ve kapıyı açtı. Ev dayalı döşeliydi. Beni güler yüzle karşıladı. İçeri geçip oturduk. Kira kontratını imzaladım ve onun gibi birçok şey sonunda adam gitmişti. Çok yorgundum. Kendimi koltuğa bıraktım ve öylece uyuyakaldım.
Uyandığımda akşama doğruydu. Nasıl bu kadar uyuyabilmiştim hayret ediyordum. Hemen kalktım. Elbiselerimi yerleştirdim. Biraz bir şeyler atıştırdıktan sonra hastaneye gitmeye karar verdim. Yarın iş günümdü ve biraz hastaneyi dolaşıp görmek istiyordum. Telefonumu açtığımda hastaneden aramışlardı birkaç kez. Sanırım yarın işe başlayacağım için bana bilgi vereceklerdi. Zaten oraya gideceğim için geri dönüş yapmadım. Dışarı çıkıp konumu açtım. Hastane yakındı fakat tam olarak yerini bilmiyordum. Gösterilen yönleri takip ederek hastanenin önüne gelmiştim. Çok sessiz görünüyordu. Derin bir nefes aldım ve besmele çekerek hastaneye girdim. Koridorda hastalar beni gördüklerinde garip garip sesler çıkarıp hareketler yapıyorlardı. Hemen danışmaya giderek yeni doktor olduğumu söyledim. Yarın başlıyorsunuz dedi. Sert bir dille. Gözleri dimdik bakıyordu. Ben de bildiğimi, yalnızca hastaneyi biraz gezmek istediğimi söyledim ona. O da tabii dedi. Dolaşmaya başladım. İlerledikçe sessizleşiyordu. Çok fena bir heyecan basmıştı beni. Bir aklıma internetteki haberler geldi. Sonra kendi kendime güldüm. Çünkü çok da normal bir hastaneydi. Biraz daha dolaştım. Üstümde doktor önlüğü olmadığı için kimse anlamıyordu doktor olduğumu. Birkaç doktordan başka ve danışmandaki kadından başka birini göremedim. Bir de yaşlı bir temizlikçi vardı. Diğerleri hep hastalardı. Etrafa bakınırken temizlikçinin beni izlediğini gördüm. Sadece bakıyordu. Suratında hiçbir duygu belirtisi yoktu adamın. Gülümsedim. O hala sert bir şekilde bakıyordu. Yanına gittim. Merhaba dedim. Ben burada yeni doktor. Tamam dedi sözümü keserek. Hastaneyi gezmek istiyorsan alt katlarda var diyerek ekledi. Ama sen nereden dediğimde lafımı tekrar kesti. Danışmanla konuşurken duymuş beni ve hemen uzaklaştı. Koridorun sonundan birinin bize baktığını sezdim. Tam çıkaramasam da bir kıza benziyordu. Yaşlı kadının arkasından baktım bir defa ve geri kızın olduğu yere baktığımda kız kaybolmuştu. Kafamı sallayarak yavaş yavaş merdivenleri inmeye başladım. -1. kata indim. Birkaç doktor dışında kimse yoktu. Hastaların odalarda olduğunu düşündüm. Odaların perdeleri kapalıydı. Bütün perdeler kapalıydı. Aniden 3 doktorun göz kırpmadan bana baktığını gördüm.
Ben de onlara baktım. Fakat çok rahatsız oldum. Göz kırpmadan bana bakıyorlardı. Aniden yok oldular. Nefesim kesilmişti. Halüsinasyon görüyor olmalıydım. Okuduğum abuk subuk uydurma hikayeler yüzünden. Biraz ilerledim ve bir odadan çığlık sesleri duydum. Odaya yaklaştıkça çığlık sesi azaldı. Geri dönmem gerektiğini hissettim. Fakat bir şey beni dönmemem için zorluyordu sanki. Kapının kolunu tuttum ve yavaşça açtım. Uzun bir elbise giymiş, saçları önüne atılmış biri arkası dönük duruyordu. Duvarda tırnak izleri vardı. Her yer kandı. Ağzım açık kalmıştı. Kalbim yerinden çıkacakmış gibi atıyordu. Besmele çektim. Aniden bana döndü. Bu koridorun sonunda gördüğüm kızdı. Saçları yüzünü kapatmıştı. Birden çığlık atmaya başladı. Tırnakları kan içindeydi. Kendini yere atarak yeri tırmalamaya başladı. Tırnakları, etleri gittikçe yırtılıyordu. Geri geri gittim ve yere düştüm. Bir anda doktorlar beliriverdi. Yeniden bana bakıyorlardı. Hemen ayağa kalkarak koşmaya başladım. Fakat görünmeyen bir şeye çarpıp yere düştüm. Dilimi yutmak üzereydim. Korkudan altımda bir sıcaklık hissettim. Evet, altıma işemiştim. İçimden defalarca besmele çekiyordum. Merdivenden elleri, kolları bağlı bir hasta iniyordu sekerek. Yüzü mosmordu. Ağzını olabildiğinden daha büyük açmış ve çığlık atıyordu. Kendini duvara vurmaya başladı. Kafası kan içinde kalmıştı. Ayağa kalkıp doktorların olduğu yöne doğru yürümeye çalıştım. Duvara tırmıklayan kız kanlar içinde sürünerek odadan çıkıyordu. Bana baktı ve kahkaha atmaya başladı. Odalardan sesler geliyordu. Gücümü toplayarak yüksek sesle dua okumaya başladım ve üstlerine yürüdüm. Bana anlamadığım ani bir cesaret gelmişti. Yanlarından geçerken bana yaklaşmaya çalışıyorlardı ve çığlık atıyorlardı. Koşarak önüme çıkan merdivenden indim. Biraz daha alt kata inmiştim. Bunu neden yaptım? Lanet olsun. Burası çok sessizdi. Ağlayarak ve besmele çekerek, devam ederek küçük adımlarla yürüyordum. Duvarın birinde Arapça bir şeyler yazıyordu. Biraz yaklaştığımda kanla yazılmış olduğunu fark ettim. Bir odaya girdim ve Ya Rabbi, 100'den fazla hasta yataklarına zincirlenmiş, hepsinin gözleri pörtlemiş şekilde, suratları mosmor, kimisi kahkaha atıyor, kimisi çığlık atıyor, kimisi ise Arapça bir şeyler söylüyordu.
Bir adam bana bakıyordu ve kanlı dişlerini göstererek sırıttı. Hemen oradan çıktım. Bir grup insan görünüyordu ileride. Normal insan gibiydiler. Yanlarına doğru gitmeye çalıştım fakat üzerime bir ağırlık çöktü. Sürünmeye başladım. Sürünerek, çığlık atarak ilerlemeye çalışıyordum. O insanlar beni duymuyorlardı. Ben gittikçe uzaklaşıyorlardı. Ağzımdan kan çıkıyordu. Birinin sesi geliyordu. Felak suresini okuduğunu anlayabilmiştim ve aniden temizlikçi karşımda durdu. Etrafımda dönmeye başladı. Başım dönüyordu. İçimden birkaç kez tek besmele söyleyebiliyordum. Başka birinin okuduğu o sureleri duyabiliyordum. Bir anda her yer sessizleşti. Kapkaranlık oldu her yer. Gözlerimi açtığımda etrafımda bir grup insan, başında da sakalları uzun bir adam vardı. Beni bağlamışlardı yatağa. Yusuf da vardı. Nerede olduğumu anlayamamıştım. Hoca şükürler olsun diyordu sürekli. Neredeyim ben diye sordum. Yaşlı annem başıma geldi ve beni öptü. Ellerimi, kollarımı açtılar. Neler olduğunu hala kavrayamıyordum. Burada ne işim vardı? Ben görevim için valizimi alıp gitmiştim. Ondan ziyade bu insanlar niye başımdaydı? Neden ellerim kollarım bağlıydı? Daha birçok soru dönüyordu aklımda. Fakat başım o kadar ağrıyordu ki ağzımı bile açamadım. Sakallı hoca biraz dinlensin dedi. Herkes gitti ve yalnız kaldım. Gözlerimi kapatarak uyumaya çalıştım. Birkaç hayal geliyordu gözümün önüne. Görev yaptığım hastane, hastalar, doktorlar geliyordu. Başımın çatlayacak gibi ağrıdığını fark ettim ve hiçbir şey düşünmemeye çalıştım. Rüyamda belli belirsiz varlıklar gördüm. Çığlıklar vardı. Benim atanmam vardı. Üniversite yılları, annem, babam, sakallı hoca, hepsi rüyamda belli saniyelerde vardı. Bir anda gözlerimi açtım. Başımın ağrısı durmuştu. Kalkmaya çalıştım. Her yerim ağrıyordu. Yavaşça kapıya doğru yürüdüm. Kapıyı açtım ve koridorda ilerledim. Oturma odasından sesler geliyordu. Annem, babam ve Yusuf vardı. Geçip oturdum. Bir süre hiç kimse konuşmadı. En sonunda dayanamayıp ben konuştum. Bunca şeyin mantıklı bir açıklaması var mı? Dedim. Herkes birbirine baktı. Annem ağzını açıp bir şeyler geveledi. O sırada Yusuf ayağa kalktı. Biraz yürüyüş yapalım mı Emir? Hem merak ettiklerini sorarsın dedi. Kabul ettim ve ben de ayağa kalktım. Annem ve babama bir bakış atarak odadan çıktım. Yolda yürürken Yusuf'a baktım. O da konuşmaya başladı.
En başta şizofreni belirtileri olduğunu sandık. Garip hareketlerin, atandım diye bize getirdiğin belgelerin boş A4 kağıtlarından ibaret olması, internette arattırdığın hastane, bulduğun ev, hiçbiri gerçek değildi. Fakat sen var sanıyordun. Ben şizofreni olduğuna emindim fakat annen ve babanı ikna edemiyordum. Ya da kabullenemiyorlardı. Senin bu davranışların gittikçe arttı. Annen ve baban telaşlanmaya başladı. Bana gelip gideceğini, annenlere bakıcı tuttuğunu, benim de onlara göz kulak olmamı, oraya gitmekten korktuğunu söyledin. Hepsini ses kaydına aldım. Annenlere dinletmek için. Sonra telefonu çıkardı ve bana da dinletti. Gerçekten de benim sesimdi. Sonra ne oldu Yusuf? Bu sesi kaydettiğim gece gitmeye kararlıydın. Bunu annenlere hemen söyledim. Onlar da sabaha kadar uyumadılar. Ben de sizin evin oralarda bekledim. Ve sen tam gidecekken annenlere engel oldu. Saldırganlaşmıştın. Kendini dövüyordun. Garip garip çığlıklar atıyordun. En sonunda ben de geldim ve seni yatağına bağladık. Çünkü sen olmayan yere olmayan bir bilet almıştın ve gidiyordun. Baban bir hoca çağırmaya karar verdi. Okutup üfletecekti. Benim babamın tanıdığı bir hoca vardı. Ahmet Hoca. Onu çağırdık. Sağ olsun ki bizi kırmadı. Seni kontrol etti ve muayene etti. Gözlerinin içi kan dolmuştu. Bize döndü ve sana cinlerin musallat olduğunu söyledi. Hepimiz korkmuştuk. Odadaki herkesin çıkmasını, sadece bir kişinin kalmasını rica etti. O kalan kişi bendim. O sana dualar okurken sen daha çok çığlık atıyor, daha çok bağırıyor ve damarların daha çok ortaya çıkıyordu. Bir sürü bilmediğim dua okudu. Birileriyle konuştu. Senin içine cinin girdiğini söyledi. O cin ile iletişime geçmek gerekiyordu. Okuduğu dualarla gözlerini kapatarak seninle konuşuyordu. Sen konuşuyordun fakat konuşan sen değildin. İçindeki cindi. Hoca saatlerce dualar okudu. Sen ayılıp bayıldın. Kanter içindeydin. Gözlerinin hali çok kötüydü. En sonunda o mahlukat içinden çıktı. Ve sana musallat olan diğer mahlukatlar da gittiler. O sırada sen uyandın. Hayretler içindeydim. Aklım bir türlü almıyordu. Biraz daha yürüdük ve hiçbir şey söylemedim. Sonra Yusuf konuştu. Hadi gel, şu camiye gidelim de şükür namazı kılalım oğlum. Başımla onaylayarak camiye doğru ilerledik. Camide başımdan geçenler için ve beni kurtardığı için Rabbime şükrettim.